Mirado var bende.
Araç. Bizim tepe.
Allah, adam uça uça geliyor ha.
Arda ses vermiyorum. Arda ses vermiyorum. Gel. Ses verme, ses verme. Lan verme lan. Ha geliyor.
Helal.
Var mı başka?
Var abi. üç kişi. Sağa açılırsanız belki
Evet.
Hı.
vurursunuz.
Kanka tepede ya. Şurada.
Geliyorum.
Geri doğru kaçıyor.
Kaçıyorlar galiba.
Kaçıyor.
Ne araba getirdi çocuk?
Gidiyor mu o?
McLaren getirdi.
McLaren abi.
Alırım bunu ya.
Abi bilmiyorum, bak sesi duyduk da.
Arda bir baksana.
Aa duruyor hala, duruyor duruyor duruyor.
Sis atıyor Arda.
Sağını açtım.
Sağa açılırsanız.
Ha buggy'e bindi gitti.
Aa
Aa Arda önüne
Buggy'e
size adam
bak.
bindi gitti.
geldi. Kral sola dikkat et.
Son biraz yedi de.
Neyse. Uzak gibi. Sesi gelmiyor.
Adama var ya, kaçış izni vermedik ha. Boğaz geçiyor.
Evet daha çekmeseydi.
<clears throat> Altında. Durdu adam.
Buggy mi?
Hı hı.
Şurada. Kulübenin orada bir yerde.
Önündeki eğimde.
Aa.
E S'li abi. E S'yi de.
Burası da var.
Evet abi. Helal.
Helal. Çek abi kili.
Arda ben şu aşağı gidiyorum. Haberin olsun.
Oh, wow, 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 wow.
Ay yapma.
Ben koruyacağım.
Hey, hey, o zaman.
Biriniz Ersin'e gitsin.
Cover, cover'ım, cover'ım.
Ersin'e gitsin biri.
Şurada ya.
Rushlıyor mu?
Gidiyorum gidiyorum.
Rushlıyor mu adam?
Sağ açılıyor, sağ açılıyor.
Yok, yok duruyor orada.
Açılıyorlar açılıyorlar. Oynayacaklar bunlar.
Ee, bir tane çektik adamlardan. Arda tepede dursana.
Üç tane ama oynuyorlar.
Sağda bir yerde dur da.
Geliyor abi, sağlı geliyor.
Üç kişi bunlar ha. En az üç.
Ver sağlı bana oynadı iki kişi.
O adam bana bakıyor oradan.
Bana oynuyor sağlı. Beyler yardım. Peşimde adam.
Görmüyoruz Arda.
Ben de kötü kaldım da.
Sana kaçtım. Sait abi sana kaçtım.
H S body. H S body bir canı var.
Tamam gel gel gel.
Arkadan sıkıyor biri. Geldim.
Arda H S body canavardaki.
O, oynuyor eğimine baksana bana.
Abi tepeye çıkalım mı ya? Abi sen de.
Tepe, aynen tepeye çıkın beyler. Mek kaldı sonradan.
Ben kulübeye geri geçeceğim. Siz devam edin.
Aa adam durmuş abi. Sait abi.
Aa aynen sol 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 sol.
Vurdum ona bir tık. Bomba atın ona.
Tamam sen
Ay bana headshot vurdu, bakamıyorum.
Can basıyorum.
Support'u değilim.
Oynayamaz ya.
Molotov attı.
Yanımda adam var lan. Yanımda adam var.
Info.
Yanımda yanımda. Yanımda. Size kaçtım sırtımı.
Abi.
Ne oluyor? İnternetim gitti. Ses deneme ses.
Ciddi misin?
Bana dön, bana dön.
Bu.
Geliyor abi, geliyor sesin de.
İnternetim gitti abi.
Bakıyorum support'tayım, çekemez.
Çekecek. Eğime çıkıp çekecek.
Bakıyorum.
Bana geliyor.
Info ver, geliyor mu?
Bana geldi. Bana geldi. Önümde adam. Önümde geldi.
Beni de bayacak beyler. Oynamanız lazım çabuk.
Kafaya vurmuş.
Çektirmedim, çektirmedim.
Oynuyorum abi. Buradayım.
Sıkıntı yok, çektirmedim. Support'tayım Klaus.
Ben şu an internetim gidip geliyor ya. Adamı ben kaçtım normalde, beni vurdu, anlamadım.
Sap Smoke'ta kaldır.
Supportla.
Bakıyorum bakıyorum.
Support'tayım, gelirse söyle kafana.
Oo.
Tepene gelirse söyle.
Sağ geliyor. Tekrar geliyor. Bak sağ yine tekrar geldi.
Gelmedi daha.
Lan baygın ol sol.
Çok iyisin.
Solu çeksenize ya.
Evet abi canı bas.
Oynayalım şunları ya.
Vur abi şunları ya. Ben tilt oldum ha.
Bir dakika sol altı geldi gördüm.
Allah! Şey de sıkıyor.
İyisin Ersin abi.
Lost da sıkıyor. Lost da sıkıyor. Ya hele bak ya.
Adamın canı az ha.
Nerede adam ya Klaus?
Sol altta.
Var mı info?
Bir dakika kanka önümde direkt.
Aa benim taraf geldi. Benim taraf geldi.
Direkt önümde. Kaçtı.
Dikkat beyler.
Tepeye kaçtı.
Benim tarafta.
İnternet gitti ya.
Araca bindi, geri çekiyor.
Şuradalar ya.
Kaçıyorlar galiba.
Aim'ini oynayayım istiyorsan Klaus bak.
Oğlum sağa niye taramıyor lan?
Bir dakika şu sola indim. Bunlar kaçtı gibi ya.
Gidiyor gidiyor. Aynen. Sağa bak ya. Bir tek beni tarıyor ha. Ne darladı bunlar böyle ya.
Araç geldi alttan. Araç geldi alttan. İlk, ilk vurduğumuz adamlar. Durdular. Şurada bir ara durdu adam ha.
Abi araçlarınızı toparlayın da bir.
Oo kötü. Yerimiz hala çok iyi.
Ne yapıyor bilmiyorum.
Oha. Bu araç gitti.
Tamam çok çok.
Oğuz almamız lazım da.
Olduğu kadar.
Benim araç iyi ya Ersin abi. Sıkıntı yok.
Bizim Oğuz kaldı orada ya.
Araçta dört bomba var Ersin abi.
Güzel güzel.
Alacaksın. Allah dur.
Ee, iyi olur ha. Ne smoke ne bomba, hiçbir şey kalmadı.
Al beş tane bıraktım abi araca.
Abi ben patlak araçla şu aşağıdaki yuvarlığa gideceğim. Siz kalın burada.
Tamamdır.
Şu adamın lootunda iki bomba vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aldı, almadıysanız.
Abi eve baksanız Oğuz'u alsam.
Bıraktım.
Oğuz'u deneyeceğim.
Bence şu an çok hareket yapma Hakan. Çok fena bakıyorlar ya. Her yerde dolu.
Şu an bana bakıyor adam ya.
kırk iki kişi.
Ersin abi şuraya bir baksana ufak bir ya. Kask bakacağım loot'tan. Da
Hangisine?
şu aşağıya da. Ben
Sağ mı?
Aa tekerleri gitmiş.
Ha.
ben bu adamın kaskını kırmıştım ya.
Bir de adamı görsek.
Abi beş smoke var bu adamda. dört smoke. Alacaksan.
Alabilirim ya.
Helal helal helal.
Burada.
Oo, hadi bak.
Smoke işi direkt loot.
Kum fırtınası geliyor.
Ya dü- ko- dümdüz koşan adam vuramadım ya.
O bagili ne yaptı ya?
Şu drop shot'ın yasak olması lazım ya.
Adam koşuyor yeniden beyler size doğru.
Evet abi.
İki baygınımız var.
Alabiliyor musun Klaus beni? Uzaktan vurdu.
Ersin abi cover'dayım ben, sıkıntı yok da adam size doğru koşuyor beyler alttan.
Nasıl geleceğim? Buggy ile geleyim.
Smoke attı ya. Kafa geliyor Klaus.
Araç geliyor bana.
elli saniye.
Kafa mı geldi?
Geliyor.
Kanka gelmeniz lazım ya.
Tamam tamam.
Git beni de baydı adam ya.
Bana kafa attı.
Alttaki nerede Arda?
Abi sağdan koşuyor açıkta büyük ihtimalle de.
Sana mı kapattılar abi onu?
Hmm, bana kafa atıyorlar.
Görüyor abi soldan. Gel biz de uçalım abi istiyorsan.
Nerede ya?
Şuradaydı abi en son koşuyordu.
Aa buggy. Buggy gördün mü? Bak dibinde bizimkiler. Yapma be.
Gel uçalım abi.
Gel.
Sağlı uçabilir miyiz? Sağlı adam var ama. Evlerin üstüne düşmeyek de.
Sağlı.
Aa, adam gözüküyor şu an.
Hmm.
Bir açıkta bizimkinin önünde.
Bana oynuyor.
Gel abi gel uçalım ya. Vakit kaybetmek istiyorsan. on saniye var. Aa onlardan baygın
Aa biri bayıldı.
Aa senin adam.
var. Gel gel abi gel.
Bak bak burada burada burada. Senin dediğin adam burada.
sekiz saniye abi gitmemiz lazım ha. Takla atarsak düzelemeyiz.
Hadi bakalım.
Çektim.
Kili çektin. Eve düşmeyek. Düşmedik. Çok güzel.
Hayır ya. Beni bırakın lütfen.
Hayır. Çok iyi.
Sorun yok, sorun yok. Kaan yerin iyi mi?
Geliyoruz Klaus. Sakin oyna geldik.
Abi sağ altı evimde var. Adamlar ön tarafında abi, alan dışıyım bir tık. Ben alan dışıyım.
Aa buradalar mı?
Evet evet orada. Arkamdan da adam geliyor arkayım.
Lan burada. Bombayı bıraktım lan. Helal. Ha beni arka ev vurdu, ev, ev vurdu.
İki taneydi ya.
Beni arkaya vuruyor ya. Sorun yok.
Gel abi gel.
Ben iyiyim.
Klaus bomba ekmek tek bombaya.
Oy alan. Alan alan alan. Aldık beni.
Alan dışı bir yerde adam vardı ya.
Tek bomba ekmek.
Ya yeter.
Lan bayılma.
Önümüz alan da alanda güzel yer var mı ki?
Bizim araç yaşıyor Ersin abi.
Yaşıyor mu hala?
Yaşıyor.
<laughs> Olaya bak. Ya önümüz alan zaten.
Loot yok ya. Kask gerek yok bende hiç.
Gel gel bunlardan alalım hadi gel.
Adamlara bakacağım ben de ya.
Bunun da yok ki.
Abi alan dışında biri vardı ha bizim. O koşuyordu, ne yaptı acaba?
Evet evet sağdaydı.
Şu arka evde biri yattı da.
Abi dört bomba var adamda.
Smoke var.
Biri karşıda.
Kaan göremiyorsun değil mi? Oo çok iyi.
Ay! Abi bak.
Şurada kill baydım ha.
Hesapladım hesapladım.
Baygın. Abi vuruyorum. Şurada bir yerde vuruyorum adam ha.
Dağıldık.
Beyler.
Arda baksana oraya sağa geçiyor. Tamam bunlar arada var. Bunları çeksek iyiydi ya.
Bizim aracı Arda sen en son gelir alırsın. Tamam mı? Getirirsin.
Geçemedi değil. Aa buggy geliyor.
Bak geliyor.
Hayır ya bize bomba oynamayacaksınız değil mi ya? Lan herkes niye bize geliyor?
Altında.
V S'li gelen.
Ama duramaz diye biliyorum da burada.
Abi yan yana.
Tam altımızda nasıl duruyor lan o?
Abi bilmiyorum. Fightlıyorlar. Bir dakika
Lan Klaus
Okey.
bomba at abi.
altında adam.
Beyler şu önümüz alan ya.
Bomba at, bomba at. Altı bomba at.
Şurası alan.
Benim altı eğimim var abi adamlar. Bombalayalım gelin altı.
Tamam bomba at. Bomba atıyorum da abi. Şu sağa vuracak diye korkuyorum. Helal Arda. Çok iyi. Helal bitti.
Bitti mi? Tamam önümüz var.
Benim şurada baygınım vardı Arda.
Baygın geçiyor adam.
Bak buggy ile geliyor onlardan bir tanesi.
Hava git.
Dropta dropta.
Araç var mı? Sağlam.
Var var. Hızlımız var.
Sağlam araç varsa.
Beyler sağı smoke'layacağım ben.
Abi son iki son iki. Drop var bir de sağ var galiba.
Kimi? Ha o aynen öyle, öyle olabilir. Evet, evet.
Birimiz support kalsak oynasak abi iki kişi güzel olur ha.
Smoke'luyorum. Git gidin. Gidin sağdan oynayın.
Gel Arda. Solo sağ.
Drop'ta adam var mı? Hayır.
Drop oynayalım abi. Drop oynayalım bence.
Drop'un canı yok beyler.
Arda gel. Arda gel.
Ben bayıldım.
O Allah.
Ben bayıldım. Beni alma. Beni alma. Beni alma.
Abi iki saniye.
Yok. Sağdaki vurdu ya.
Klaus.
Drop şeydekinin canı yok ya.
Gel.
Yok bildiğin.
Sol oyna sol oyna.
Solun canı yok.
Solun canı bir, solun canı bir, drop'un canı bir.
Oyna. Oyna. Diğeri açıktan koşuyor.
Baygın.
Açıkta duruyor. Destek Arda. Helal.
Helal.
Bu kadar.
Ne maçtı be.
Çok iyiydi ha.
Çok iyi, çok iyi.
Ne maçtı be.
Helal, helal. Dokubini. Bin dediniz arkadaşlar, geldi. on beş otuz puan. Tamam, farkı açtık.